Zihniniz gücün kanalıdır ama yalnızca berraksa. Bu derste iç dünyanızı nasıl arındıracağınızı ve gücün direnç olmadan nasıl akacağını öğreneceksiniz. Zihin yalnızca bir düşünür değil, aynı zamanda bir alıcı ve vericidir. Net, odaklanmış ve uyumlu olduğunda güç, sezgi ve yaratım için saf bir kanal haline gelir. Ancak korku, pişmanlık, kızgınlık, aşırı düşünme gibi şeylerle gölgelendiğinde güç engellenir. Düşüncenin yaratıcı olduğunu zaten öğrendiniz. Ama her düşünce aynı değildir. Düşük frekanslı düşünceler, korku, kıskançlık, şüphe düşünceleri, bilinçli zihniniz, bilinçaltınız ve evrensel zihin arasındaki sinyali bozar. Bu statik bir mesaj iletmeye çalışmak gibi bir şey. Hiçbir şey yere inmiyor. Hiçbir şey inşa edilmiyor. Zihnin arınması, içsel dinginliğe, berraklığa ve gerçeğe dönüş demektir. Bu, artık vizyonunuza hizmet etmeyen düşünce kalıplarını bırakmak anlamına gelir. Enerjinizi tüketen ve yaratıcılığınızı geciktiren zihinsel karmaşadan kurtulmak anlamına gelir. Zihni zorla arındıramazsın. Bunu farkındalık ve teslimiyetle yaparsınız. Düşünceyi fark etmek ve geçmesine izin vermek. Ona bağlı kimliği serbest bırakmak. Daha iyi bir şey seçmek. Arınmış bir zihin sakindir, güçlüdür ve açıktır. Her dikkat dağıtıcı şeye tepki vermiyor. Eski duygulara takılıp kalmıyor. Geçmişteki korkuları tekrar gündeme getirmiyor. Bunun yerine doğru, güzel ve uyumlu olanı ortaya çıkarmak için ideal bir araç haline gelir. Zihin bir oda gibidir. Eğer dağınık, kirli ve gürültülüyse net düşünemezsiniz. Ama temiz, durgun ve bilinçliyse her şey akar. Yaratılış da farklı değil. Zihinsel atmosferiniz saf olduğunda düşüncelerinizin nefes alacak alanı ve hareket edecek gücü olur. Arınma mükemmellik demek değildir. Uzayla ilgili basitlik. Gerçek. Önemli olan ışığınızı engelleyen şeyleri ortadan kaldırmaktır. Böylece ışık parlayabilir. Bu dersimizin uygulaması içsel temizlikle ilgilidir. Sessiz bir alan bulun, hareketsiz oturun, derin nefes alın. Düşüncelerin gelip gitmesine izin verin, hiçbirine tutunmayın. Serbest bırakmak istediğiniz bir zihinsel kalıbı seçin. Aşırı düşünme, korku, eleştiri veya dikkat dağınıklığı olabilir. Bu cümleyi sessizce veya yüksek sesle söyleyin. Bu düşünceyi serbest bırakıyorum. Bu ben değilim. Zihninizden dumanın dağılıp berrak bir gökyüzüne dönüşmesi gibi çıktığını hayal edin. Bunu her gün birkaç dakika yapın. Zamanla zihniniz tekrar kutsal alanınız haline gelir. Arınmış bir zihin güce hazırdır. Ancak gücün yönlendirilmeye ihtiyacı vardır. Bir sonraki derste büyüme yasasını ve küçük, tutarlı düşünce yapılarının nasıl devasa, durdurulamaz sonuçlara dönüştüğünü inceleyeceğiz.